Çık. Yayındayım şu an. Evet. Yayınımız başladı. Bakayım başlamış mı? Kapıyı kapat. Yayınımız. Şöyle 58'ini göster diyoruz. Evet, yayınımız başladı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet. Böyle sunucumuza girelim. Şöyle. Çıkın ya. Yayındayım, çıkın çıkın. Anne yayındayım anne. Şöyle bir sunucu bize giriyoruz. Şöyle şuradan da. Abi sunucu bulamıyorum. Yeni gelen kardeşim hepiniz hoş geldiniz. Kankam paşa paşa paşa. Yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Şöyle. Şöyle bir yayınımızı da şöyle bir saniye arkadaşlar. Yayınımızı da şöyle bir kopyalayıp Discord adresimizi yapıştırıp şöyle bir yapalım. Login diyoruz. Şuradan bir sunucu seçelim ya. Sunucu 10'a gelelim. Sunucu 10'dan. Abi oha ya. Oha ya. Sunucu 3. Sonunda. Cidden sonunda bak. Şöyle bir kendini Furkan'ın kardeşimin sunucusuna yapıştırdım. Şöyle bir kendi sunucusuna yapıştırıyorum. Şöyle bir Everons'ta atalım. Chat bir saniye. Şöyle bir attık. Tamam. Geldim chat. Sağ kanka. Aleykümselam Furkan kankası, hoş geldin. Arkadaşlar bugün benim
Bomba kuruldu.
ablamın doğum günü, pardon. Benim diyorum yanlış.
Zula kazandı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir. Bomba bölgelerini koru.
Başlayalım. Bana ona olmuyor. Kankası. Anlamadım Furkan ne dediğini kanka. Abi öldüm ya. Hadi be. Kankam yaparım ben bir şeyler ya bu yayından sonra Furkan. Bu yayından sonra sana bir şeyler yaparım ya. Bakalım. Bir sıkıntısı varmış, yaparım kanka, sıkıntı yok.
Yaparım kanka Furkan, sıkıntı yok. Hallederiz o OBS'ini. Şöyle bir yayına sesim geliyor mu? Bir onu test edeceğim de. Siz bir söyleyin, yayına sesim geliyor mu? Şöyle bir kamerayı da biraz daha aşağı tutsak iyi olur. Heh. Bir yayına sesim geliyorsa tam iyi olur. Yeni gelen kardeşlerim bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. 3 kişi izliyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. 2 like'ımız var. Şöyle bir canlı yayın sesim geliyor mu onu test edeceğim. Tamam gidiyormuş. Kusura bakmayın. İşte için.
Gladio kazandı.
<clears throat> Şöyle bir devam ki.
Bomba bölgelerini koru.
Alttan soğuk geliyor ya. Şöyle yapalım. Kankam kimse yok ya. Boşuna yazma Furkan bence. Kimse yok olmadığı için kanka. Boşa yazıyorsun Furkan. Ya ben kendi sevdiklerime güveniyorum ya. Geçen gün gelmişlerdi. Çok kişi geldi. Hatta chat'in ismini değiştireceğim. Yayın ismini değiştireceğim. Yayın ismini değiştireceğim. Bir saniye. Yayın ismini değiştiriyorum arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir çıkalım şuradan. Şöyle bir çık. Heh. Düzenle diyorum. Düzenle. Heh.
Zula kazandı.
Yayının ismini 1v1 dur.
Bomba bölgelerini koru.
1v1 yayın silahı kap. Şöyle bir ünlem de koyalım. Okey. Kaydet. Tamam. Yayın ismi değiştirildik. 1v1'de beni yen silahı kap. Yayın ismi değiştirildi arkadaşlar. 1v1'de beni yenersin silahını kapıyorsun. Yeni gelen kardeşlerim bir like atarsanız beni mutlu, hoş ve hoş edersiniz.
Bir kişi kaldı.
Hangi oyundaki sesleri? Şuradaki mi? Dur. Sesler.
Gladio kazandı.
Oyundaki sesler dedim Furkan hangisi kanka?
Bomba bölgelerini koru.
Oyundaki ses hangisi? Anlamadım ne dediğini Furkan. Oo, adamlar bir gitti.
Tam kafadan.
Şöyle bir önüme çıkacak. Gördüm seni çocuk adam. Şurada. Burada değil, tamam. Burada. Şöyle bir.
Bir kişi kaldı.
O bir kişi de kesin bas tutuyordur.
Gladio kazandı.
Ay.
Bomba bölgelerini koru.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Benim eksik bitmiş. O yüzden. Abi aşağıdan gelmiş aşağı. Aslında Karanlıktan korkmaz oldum. Her başını karıştırdım. Uğruna böyle. Kapılarına. Karanlıktan korkmaz oldum.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.
Lan kar 98'i takmayı unuttum. Kankilerim bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.